Tam da savaşın son evresinde domuzların son kalesini yok edip yumurtalarımızı ele geçirecekken sapanımız kırıldı ya. Olacak iş mi? Daha oturamıyoruz bile. Amanın. Hemen gidip ustaların ustası, karizmatik bilim adamı, teneke adamı bulup buna bir çare olması lazım. Amanin, demire mi çarptık, ne oldu ya? Ne oluyor kızgın kuş? Nedir bu sinirlik? Ya sana ihtiyacımız var teneke adam. Hayır, demir adam. Her neyse, bizim sapanımız kırıldı. Bize yeni bir sapan yapar mısın? Tabii ki, çok kolay. Ama ilk önce bazı malzemelere ihtiyacım var. Tabii, nedir o? Söyle hemen getireyim. İlk önce bir Play-Doh. Tabii, olmuş bil. İşte Play-Doh, hem de mavi renkli. Çok iyi. Bir de 7 tane çubuğa ihtiyacım var. Hemen geliyor. Al işte, hem de tam 8 tane. Fazla mal göz çıkarmaz. İyi yapmışsın kırmızı. Bazı durumlarda yapım esnasında bir tanesi kırılırsa diğerini kullanırız. Bitti mi? Bu kadar mı? Hayır. Bir de lastiğe ihtiyacım var. Lastik, hemen geldim. Al sana lastik. En güzelinden. Başka neye ihtiyacımız var? Bir de bant lütfen. Ya hepsini toptan söylesene. Teker teker git gel git gel yoruldum ya. Aa, bantın da tamam. Bitti mi? Oldu mu? Hayır. Son olarak da bir tane kaşığa ihtiyacım var. Yapma ya. Bunu demeyecektin. Kaşık. Kaşığımız yok. Hey Cego abi, kaşığın var mı ya? Ödünç verir misin? Vallahi kırmızı kuş, şuralarda bir yerde bir kaşığım vardı. Onu vereyim istiyorsan. Aslası Cego. Defteri yaz. Borcum olsun. Bitti mi? Bu kadar mı? Evet. Bir de Cengo'ya ihtiyacımız var bunları yaparken. Evet arkadaşlar. Kırmızı kuşun getirmiş olduğu malzemelerle kendimize katapult ya da bir tane sapan yapacağız. İlk önce sapanımızın tabanını oluşturmamız gerekiyor. Onun için de Play-Doh hamurunda ihtiyacımız var. Tam 3 tane Play-Doh'dan yuvarlak hamur yapacağız. Onları hemen yapalım ve yuvarlayıp şöyle bir kenara koyalım. Büyüklüğünü isteğinize göre ayarlayabilirsiniz arkadaşlar. Bir ve de şu da sonuncusu.
Evet arkadaşlar. Daha sonra şu görmüş olduğunuz şişler ya da çubuklar vasıtasıyla bu hamurları çubuklarla birleştireceğiz arkadaşlar. Görmüş olduğunuz gibi. Şu çubukların fazlasını bir kenara koyalım. Çubuklarımızı hamurumuza batırıp birleştirmeye başlayalım. Evet. Görmüş olduğunuz gibi üçgen bir taban yaptık. Daha sonra diğer çubukları alıp bir prizma oluşturacağız. Gerçekten yapımı son derece kolay ve basit arkadaşlar. Ondan sonra Play-Doh hamurumuzdan bir parça daha alıp yukarı olarak diktiğimiz çubukları bu hamur parçasıyla birleştireceğiz. Ve görmüş olduğunuz gibi bir tane piramit yaptık arkadaşlar. Görebiliyorsunuz değil mi? Gerçekten çok kolay şekilde bu işlemi hallettik. Artık sadece detay kısmında kaldı. Elimizde son kalan çubuğu benim ödünç verdiğim kaşıkla birleştireceğiz arkadaşlar. Bunu yaparken selobantı rahat bir şekilde kullanabiliriz. Selobant vasıtasıyla kaşığımızı çubuğumuza sabitleyeceğiz arkadaşlar. Ne kadar sağlam durursa bizim sapanımız ya da katapultumuz o derece güvende olur. Evet, bantımızla şöyle sağlamca geçelim ve son işlemimizi de gerçekleştirelim. Böylece arkadaşlar kaşığımızı bantımız vasıtasıyla çubuğumuza sabitledik. Ondan sonra şu lastiği görmüş olduğunuz gibi katapultun üstünden geçiriyoruz. Ve son aşamada kaşıklı çubuğumuzu bantımızın içinden geçirdiğimiz takdirde katapultumuz hazır hale gelmiş oluyor. İşte arkadaşlar böylece evde bulunan basit malzemelerle kendinize ait bir katapult yapabilirsiniz. Böylece arkadaşlarınızla birlikte değişik boyutlarda, değişik özelliklerde katapultlar yaparak birbirinizle yarışlar düzenleyip eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz sanırım. Ve ilk atışımız geliyor. Evet arkadaşlar, bakalım ilk denememizi yapalım. Katapultumuz düzgün bir şekilde çalışıyor mu? Evet, gönderiyorum. Evet, bence gayet başarılı bir şekilde çalıştı. Umarım bizim kızgın kırmızı kuşumuzun da işine yarar. Ne dersiniz arkadaşlar?
Hadi bakalım kızgın kuş. Katapultun hazır. Düşmanların karşında. İleri.
Geliyorum domuzcuklar. Sıkı tutunun.
Oo,
Tabi isabet. Ya Iron, senin yapmış olduğun katapult hem ergonomik hem hızlı hem de güçlüymüş. Eline sağlık.
Önemli değil. İşine yaradıysa ne mutlu bana. Böylece arkadaşlar bir videomuzun daha sonuna geldik. Umarım videomuzu beğenmişsinizdir. İzlerken keyif almışsınızdır. Yepyeni videolarımızdan haberdar olabilmek için ne yapıyoruz?
Süper Oyuncaklar kanalına abone olmayı unutmuyoruz.
Evet arkadaşlar, bir başka videoda tekrar görüşmek dileğiyle. Şimdilik hepinize hoşça kalın diliyorum.